He?
Söyle, onu çekiyor canlı.
Beraber diyecek.
Sen söyle, şiir önce oku da.
Sen de
Gafil gezme şaşkın,
bir gün
gün ölürsün,
heyecan
ölürsün.
bütün dünya
Dünya senin
olsa ne,
ne fayda, ne fayda.
olsa ne fayda. Söyleyen
Yen dillerin mez olur,
söyleme bülbül kimin dili olsa ne,
ne fayda, sa ne fayda.
olsa Sen söylersin
Lersin sözün sen var, neyin var?
kimde neyim heyecan çalarsın çırparsın leyli leyli
Leyli leyli leyli, lun kızım var, ya da üç beş şen bezin var.
leyli leyli oğlum kızım bu dünyada üç beş arşın bezim Karun kadar malın olsa ne
Kadar malın ne fayda, sa ne fayda.
olsa ne
Kul himmet ustadım gelse otursa, heyecan otursa, Hakk'ın kelamını dile getirse, can getirse, dünya benim diye zapta geçirse, zapta geçirse, Karun kadar malın
dile getirse, heyecan getirse, olsa ne,
ne fayda, sa ne fayda.
olsa ne fayda.
Evet, Hacı Vahitcan.
Altından tahtın dile olsa ne fayda, olsa ne fayda.
Tarih altı Eylül iki bin on sekiz ve Kağızman'ın en delikanlı ve en genç insanı Hacı Vahitcan'dan bir türkü dinlediniz. <laughs> Ve ona da e, Kağızman'ın en sportif adamı, e, emekli öğretmen,
Asırlık esnaf. elli sekizin iki bin on sekiz esnaflık yapıyorum. elli sekiz iki bin on sekiz altmış sene.
altmış yıllık bir esnaf olan Hacı Vahitcan'dan e, Kul Himmet Ustamızın bir türküsünü dinledik ve ona da Kağızman'ın demin dediğimiz gibi en sportik insanı emekli öğretmen Rafet Yalçın eşlik etti ve ben de eşlik ettim.
altmış yıllık bir
Şimdi çaylarınızı yudumlayabilirsiniz.
bin dokuz yüz kırk beşte okula başladım.
Evet.
bin dokuz yüz kırk beş. Vatandaş gelirdi, pantolonuna ne yama bulsa vurmuş. Çit vurmuş, bez vurmuş, efendime söyleyeyim, keçe vurmuş da. Anladın mı? Gelirdi, öğretmen derdi, oğlum kalkın, defter kalemimizi çıkardım, soru vereceğim, yazacaksın.
Yazı yazın diyerdi. Hazım bir çayını yudumla, çayını yudumla ondan sonra. Bir çayını yudumla, bir ağzını ıslansın.
Valla çok sıcak, çok sıcak.
Allah sizi var eylesin.
Sıcak değil.